Gönül, bak biliyorum. Bu çatının altına yareni almak kolay değil.
Sırf sen istedin diye yaptım anne. Şimdi ben de senden bir şey isteyeceğim.
Ne isteyeceğim?
Reyyan'la Miran'ın bebeğine dokunmayacaksın. O söylediklerin aklımdan çıkmıyor anne.
Gönül.
Bak anne, Füsun Hala çok kötü bir kadın. Acımasız, vicdansız, babaannemden bile daha kötü. Hissediyorum. Allah aşkına ona teslim olma. İnanma. Bak sen evlat acısı nedir biliyorsun. Masum bir bebeğe zarar verirsen senin Füsun Hala'dan, babaannemden ne farkın kalır? Aslan'ın ölümünün suçlusu ne Reyyan ne de Miran. Bu onun hatasıydı. Bu hepimizin hatasıydı.
Biliyorum.
E biliyorsun o zaman o söylediklerin, o bedduaların.
Dert söyletiyor Gönül. İnsanın kalbindeki yangın diline vuruyor. İçimi açıp acılarımı sana bir göstersem... Ölümü dağlara vermişler, dağlar dayanamamış. Anaların babaların günahlarını evlatları çekiyor. Bunu en kötü ben yaşadım. Belki de geçmişte yaptığım günahlardan ötürü Aslan'ın ben hiçbir bebeğe zarar veremem. Ben Azize değilim. Bana yapılanı hiçbir anaya reva göremem, Azize'ye bile. Bana inanıyorsun değil mi?
İnanıyorum annem.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.